Bu yakışıklı adam anında diz çökerek ustasının ayaklarını aldı ve tabanlarını tereddüt etmeden yaladı. Böyle itaatkar bir robota bakarken evin hanımı Ellie onu eve almayı karar verdi. Eve geldiği ilk iş robottan bahçedeki çimi biçmesini istemek oldu. Güçlü robota bakarak Ellie çok memnun kaldı. Akşam kocası Jack işten geldiğinde robot güzel bir akşam yemeği hazırlamıştı. Evde bir robot bulundurmak gerçekten iyi. Sadece yemek yapmakla kalmıyor. Aynı zamanda teslimatları da alabiliyor. Arıza yaptığında arabayı tamir edebiliyor ve her gün ustasıyla top oynayabiliyordu. Ancak Ellie sıkıldığında daha fazla fonksiyon geliştirmek istedi. Bir gün robotu içmeye davet etti. Robotun gülümseyerek içkiyi alıp içeceğini ve kısa devre yapmadan içeceğini beklemiyordu. İyi performans gösteren robot herkes tarafından takdir edildi. Ziyarete gelen iş arkadaşları kıskandı ve robot daha da özverili hale geldi. Çiftin ihtiyaçlarına iyi bakıyordu. Yapay zeka programlarının kendini evrim geçirmesi sayesinde robot daha hassas işler yapabiliyordu. Jack'in tıraşını bıçak yerine yapabiliyor, ev sahibinin özel ihtiyaçlarını karşılayabiliyordu. İyi ayarlanmış bir robot, elektrikli masaj koltuğundan daha konforlu bir hizmet sunabiliyordu. Zamanla Ellie'nin robota olan sevgisi arttı. Ancak tüm bunlar Jack'in gözünden kaçmadı. Bu yüzden robotla konuşmaya karar verdi. Karısının robotla bir ilişki yaşamasına izin vermeyecekti. Ancak robot şaşkın bir şekilde ne yapacağını bilemedi. Her iki cinsinde birleşik bir emir vermesine ihtiyaç vardı. Bu yüzden Ellie'yi şikayet etti ve çift arasında büyük bir kavga çıktı. O gün Jack şirkette bir projeyi tartışıyordu. Ellie'nin evde yeniden fizik tedavi yaptığını hiç düşünmemişti. O anda robotun hareketleri programlandığından çok daha öteye geçmişti.